Merhaba arkadaşlar, ben Tarık. Bugün karşınızda Zup'un yeni bir videosuyla daha beraberiz. Ee, Zup'un beşinci oyunu arkadaşlar bu. Benim kanalımda daha önceden Zup'un birinci oyunu ve birinci oyununun D D C'si vardı. Tabi iki, üç ve dört de vardı, onları almadım. Ben direkt beşi aldım. O zaman başlayalım. Amaç arkadaşlar bu mavi topu bu, e, koyu yeşil şeyin üstünde durdurmak yani işte. Şu kırmızı bloklar patlıyor böyle bastığımızda. Patladı ve durdu burada gördüğünüz üzere. Ve ilk bölümü geçtik. Bu da başarı geliyor arkadaşlar. Bunlar başarı. Şu sağ üsttekiler. Ee, her maç, ne her maç, her bölüm böyle altı on tane başarı geliyor. Bu da bu kolaydı. Evet. <laughs> Ha ya bire başarı geliyor şu anda. Toplam iki yüz otuz tane başarı var. Ben şu anda elli tane falan yaptım abi. <laughs> Habire başarı geliyor yani. Bir yandan rahatsız edici, bir yandan da böyle mutlu oluyorsun böyle sürekli başarı geliyor diye. Evet, yine geçtik bölüme. Güzel. Ben bunu patlatmak istiyorum. Sonra bunu. Sonra bunu. Evet. Bir şey oldu mu? Olmadı tabii ki. Bir daha yapalım abi. Bu biraz zor gibi gözüküyor. Hmm. Aa, kaydı oradan. Bunu patlatacağız abi. Bunu sonra. Abi haberi başarı geliyor. Bu ne? Şaka mısın sen? Aa. Hadi. Lütfen. Tamam, geçtik. Güzel. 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 Gayet iyi. Hiçbir sıkıntı yok. O portallı yapmışlar. Abi çok iyi ya. Bayağı yenilik gelmiş. Ben çünkü bu yüzden beş aldım. Çünkü ne bileyim hani. Sonra da birde bir de oyun başladı. ikide biraz daha gelişti. üçte de gelişti. dörtte yani en iyisi beş yani şu anda son sürüm. O yüzden ben direkt beşi aldım yani. Değişiyor çünkü. Daha kaliteli olduğunu düşündüğüm için beşi aldım. Evet, geçti ve bitirdik. Gayet iyi haberi başarı geliyor şu anda. Orası zaten full öyle kalacak yani. Orası hiç değişmeyecek abi. Habire. Başarılar gelecek. Güzel. Burayı da geçtik. Seri seri seri. Bakalım bu da tek videoda bitirebilecek miyiz? Ama bu da bak burada kırmızı top var. Bu da patlıyor. Ha. İlginç. Güzel. Yine bir kırmızı top. Bunlar kolay olmuş ama çünkü yani zaten hani kırmızı topa basmaktan başka yapabileceğim bir şey yok. Hani basıyoruz zaten direkt bitiyor böyle. Ha, bu biraz daha garip. Bak burada hoplatıyoruz. Sonra portala giriyor. Düşüyor ve kazanıyoruz. <laughs> Gayet iyi, gayet iyi. Sonra buradan efendime söyleyeyim. Buna vursak buradan da böyle hmm, yemedi ya. Olmaz. Onu it, onu it, hadi in. İt, düş aşağı. Yemez ki. Bunu, bunu nasıl yapacağız ya? Ha.
Ha, olmuş. Bu çok zor. Bu aşırı zor biliyor musun? Buraya geldi. Attın. Abi bu çok zor. Bir dakika. Bak şuraya kadar doğru yaptık. Burası kesin, burası kesin doğru. Attık. Şimdi bir dakika. Buraya kadar kesin doğru. Mavi top geldi buradan. Buraya indi abi. Buraya gitti gitti. Buradan nasıl buraya, ho-, burayı hoplatacağız abi bunu. Böyle zıplayacak buradan. Hoplatacak. Bir bunu attık. Geldi. Portallar indi buradan. Tamam. Vurduk. Bunu tam vaktinde yapacağız o zaman. Bir dakika. Burası biraz zormuş arkadaşlar. Kusura bakmayın. Burayı zor yapmışlar. Heh, şimdi oldu. Güzel. Olayı çözdüm. Evet, K K K üç tane başarım geldi. Gayet güzel. Ee, <laughs> habire başarım geliyor ya. Beynim gitti. Bence yaptık bunu. Burada bir tane daha var. Tam vakti yapmamız lazım. Çok güzel. Evet, işte bu. Oyun zevkli ya. Oyun iki lira abi. Yani oyunun, e, bütün versiyonları iki lira işte. Zub'un birinci oyunu, ikinci, üçüncü, dördüncü hepsi iki lira arkadaşlar. D L C'ler beleş. Yani zevkli bu oyun yani vakit geçirmek için gayet ideal. Ben seviyorum. Aa, tutturamadık, bir dakika. Buna mı vuracağız? Bak bu ses, demir sesi çıkıyor ya, bak bu demir gibi bir şey bu. Bu ne? Aa bak adam abi bir şey oluyor. Deyince buna. Allah Allah. İlginç. Yeni bir mekanik gelmiş oyuna. Oo, gayet iyi. Yaptık. M M M. üç başarım geldi. İttik. Ne yapıyor abi? Olayı ne bunların? Bak böyle bir arada bağ gibi bir şey var bunların böyle arasında. Ama ne işe yaradığını bilmiyorum bunların. Allah Allah. Bastık. Bu direkt buraya düşüyor ama. O direkt oraya düşüyor abi. Hiçbir etkisi yok. İlla buna basacağız çünkü başka bir seçenek yok. Buna bastık. Ha, buraya kadar geldi. Bundan sonrası yok. Bundan sonra başka bir şey yapacağız. Şimdi iki, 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 önümüzde iki seçenek var. Ya bu ya bu. Ama ikisi de hiçbir etki etmiyor. Bak bunun, bak yeşil şey burada. Buraya düşmesi lazım. Buraya düşecek. Buraya düşmesi için buraya inmesi lazım. Burada inmesi için de arkadaşlar buraya girmesi lazım. Bunu buradan buraya nasıl sokacağız? Böyle bir sıkıntı var. Bunu böyle zıplayacak, buraya gidecek yani.
Anlamadım. Ya bu bir bağ gibi bir şey galiba. Ama olayı ne bilmiyorum. İnternetten mi baksak? <clears throat> Cidden bilmiyorum bunun ne olduğunu abi. Aynı anda bassak bir şey fark eder mi? Ben en iyisi internete bakayım arkadaşlar. O zaman e, bir kısa bir ara vereyim ben hemen arkadaşlar, döneceğim. Evet arkadaşlar, çözdüm. İnternetten izledim arkadaşlar. Gayet kolaymış. Öncelikle bunu patlatıyoruz. Sonra şu sarı top gelirken böyle bunu havayı uçuruyoruz. Sonra geliyor. Ay yanlış yere düştü ya. Buraya girmesi lazım, bir dakika. Vurduk abi şöyle. Ha, uçuyor. Yanlış bastım az önce. Heh, şimdi oldu. Buraya girdi. Sonra buradan arkadaşlar. Ah, geç bastım. Bir daha deneyeyim. Ben size göstereceğim abi şimdi. <laughs> Olayı çözdüm ben. Sıkıntı yok yani, yapacağım. Geldi abi. Bana çok hızlı geliyor. Dikkat edelim. Aa, erken bastım, bir dakika. Yapacağım abi ben. Yani, heh, bastık. Geliyor. Geliyor. Aa, geç bastık. Gel abi. Gel gel, topla gel, topla gel, topla gel. Yedi mi? Ya ne girdi yine, of. Ne uyuz bir şeysin sen ya. Heh. Aa, araya girdi ya. Uf. Hay delireceğim. Bak şöyle geldin. Heh. Oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle olacaktı. Geçtik sonunda. Evet, ne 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 başarılar geliyor. Bu ne abi? Hmm. Anladım abi. Bu neymiş? Oğlum çok zormuş lan. Bu Zup beş bayağı zormuş. Şu porta sokmayı deneyeceğim de porta sokamıyoruz galiba onu. Ha, şu sarı blok var, bunu portala sokmak istiyorum. Portala girerse bir. Oynayamaz bir dakika. Tamam şöyle bir. Ha, pardon arkadaşlar. Aa, portala girmiyormuş. Evet. Hmm. Böyle oluyor. Bastık. Tamam. Hiçbir sıkıntı yok. Sonra böyle giderken. Tamam.
Girdi. Sonra oldu. Aa çok iyi ya. Oğlum çok hoşuma gitti bu benim. Zup beş. Zor ama çok güzel yani. Akıl. Ya böyle portal gibi olmuş. Böyle akıl oyunu yani böyle. Zevkli olmuş. Hoş olmuş. Buna bassak. Oho! Çok güzel uçtu. Sonra ama yemedi galiba. Aynen. Kaç başarı geldi abi? Oyunda acaba? Durur musun bir? Nereden bakıyorduk? Oyunlara. Habire başarı geliyor ya. Şaka gibi. Aa oyundan çıktık. Dur ilk bölüm bir dakika. Bölümler. Heh. Daha yalnız bayağı bölüm varmış ya. Bunu videoda bitiremeyiz abi. Bunu nasıl yapacağız? Abi bak bence şu. İki doğru muydu? Tamam bunu yapalım. Çarptı. Bir dakika. Bu. Sonra bu. O diğer tarafı uçuruyor. Şunu deneyelim. Diğerleri zaten girmiyor abi. İlla bu olacak. Ama diğer türlü de bir dakika ya. İlginç oldu. Mavi yere gelse. Evet oldu. Güzel. Gayet iyi. P P P başarılara geldi. Teşekkürler Türkiye. La vurduk. Geldi. Aa, abi çok iyi yaptık bunu. Oldu. Tekte yaptım. O da kayacak oradan öyle. Bitti. Ah ah. Basmayı unuttum. Abi. Abi şimdi nasıl yapacağım bunu ya? Tekte yapmıştım. Abi ya. Abi de yaptım tamam. Şimdi tam böyle gelirken abi vuracağız bunu kafasına. Hoplayacak. Hop. Easy peasy. Q başarısı geldi. Teşekkürler Türkiye. Evet. Bastım. Gel buraya abi. Şöyle. Hop. Uçtu. Arada sıkıştı ama. Abi düşsün lütfen hadi. Hadi. Hadi itekle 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 itekle. İtekle. Hadi. Kay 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 hadi. Oley be. Gitti güzel. Q Q Q başarıları hala gelmeye devam ediyor efendim. Burada ne yapacağız? Bura bastık. Hoplattık. Aa, olmadı bu. Bu olmadı. Yapamadık bunu. Oldu mu yoksa? Aa, oldu. Güzel. R R R başarıları geliyor efendime söyleyeyim. Kaç dakika oldu? Ben bitirsem mi videoyu ya? Çok oldu mu? Kronometre tutmadım çünkü. Gel abi oradan. Uçma çok, çok uçma.
Bir dakika. Şimdi burada şöyle bir sıkıntı var. Ee, ne yapsa bak şurası boş olmaması lazım. Bu mavi gelecek buradan abi, sürüklenecek, buraya gidecek. Burayı bir daha topla doldurmamız lazım. O, o top da şu sarı top olacak abi. Sonra da böyle gelse abi. Bir dakika, o sarı topu buraya sokmamız lazım abi. Bak sarı top burada olacak. Onu oraya sokacağız. Ama nasıl olacak bilmiyorum. Oraya takılıyor orada ya. Bir dakika bakalım. Dur. Geldi. Ona takılmaması lazım onun işte. Hadi be. Bir dakika. Onu nasıl yapacağız? O zormuş. Heh. Geldi. Ha şimdi, şimdi sarıya mavi ateş. Aa. Bir dakika, mavi neyle geliyordu? Ortadakiyle, tamam. Şimdi bir daha yapalım az önceki şeyi. Böyle geldi, uçtu. Bir daha burada bir daha uçtu. Sonra mavi uçur abi. Haydi gelsin abi arkadan şöyle. Geliyor. Geliyor köyümün efendisi. Yürü be, kim tutar seni? Easy. Easy. Güzel. T T T başarılar gel başarılı başarıları da geldiğine göre, benim de adım Tarık olduğuna göre demek ki bana oyun burada dur demek istiyor. Ee, evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Devam için sizden artı on like bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.